Aklınızda olanları hayata geçirecek kadar yüreğiniz yoksa, ömrünüz cesaretli insanların dedikodularını yapmakla geçer. Kimseye hiçbir şey öğretemem. Sadece onların düşünmelerini sağlayabilirim. Tek bildiğim hiçbir şeyi bilmediğimdir. Ömrüne aşk katmazsan onu dostlukla sula. Senin almaya cesaret edemediğin riskleri alanlar, senin yaşamak istediğin hayatı yaşar. Sizin istediğiniz gibi konuşup yaşamaktansa, kendi istediğim gibi konuşup ölmeyi tercih ederim. Güçlü beyinler fikirleri tartışır. Vasat beyinler olayları tartışır. Zayıf beyinler insanları. Eğitim kıvılcımla ateş yakmaktır. Boş bir kabı doldurma değildir. Felsefe neleri bilmediğini bilmektir. Ölüm insanlara verilmiş nimetlerin en büyüğü olabilir. Bir şeyleri değiştirmek isteyen insan önce kendisinden başlamalıdır. Eğitimin pahalı olduğunu düşünüyorsanız cehaletin bedelini hesaplayın. Karanlıktan korkan bir çocuğu kolaylıkla affedebiliriz. Hayattaki gerçek trajedi yetişkinlerin aydınlıktan korkmasıdır.